Bir kimsenin rüyasında bir şeyin birikip çoğaldığını görmesi, o kimsenin mal biriktirmeyi çok arzu ettiğine işaret eder. Seyda Muhammed Konyevi der ki, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte, kim Allah'ı unutur da sırf dünyalık elde etmek niyetiyle çalışırsa, Allah fakirliği gözlerinin önüne getirir. Ne kadar kazansa gözü doymaz. Ona takdir edilenden fazlasını da kazanamaz. Kim de çalışmalarında ahireti ve Allah'ın rızasını kastederse, Allah zenginliği kalbine yerleştirir, ona kanaat verir, istemese de dünya peşinden gelir, beklemediği yerlerden kazanç sağlar. İbn Mace, Taberani, İbn Hibban buyurmuştur. Rüyasında herhangi bir şeyin birikip çoğaldığını görmekte, o kimsenin mal biriktirmeyi çok arzu ettiğine işarettir. Buna göre, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de buyurduğu gibi, sırf dünyalık için mal çoğaltma arzusunda olan kimsenin gözünün önünden fakirlik gitmez ve ne kadar mal çoğaltırsa çoğaltsın yine de az görür. Onun için dünya malı çoğaltma arzusunda olan kimse hemen bundan tevbe etmeli, çalışmalarında Allahu Zülcelal'in rizasını gözetmelidir. Böyle olunca dünya o kişinin zaten arkasından gelir. Allahu Zülcelal en doğrusunu bilir. A'dan Z'ye Rüya Tabirleri kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı unutmayınız.